Merhaba arkadaşlar, bugün Brawl Stars'ın yepyeni bölümüne karşınızdayım. BRAWLIDAYS yakınlaşıyor. BRAWLIDAYS demek Brawl Stars'ta yılbaşı demek. Yılbaşı demek zaten BRAWLIDAYS demek arkadaşlar. Brawl Stars dünya çapında, daha doğrusu kendisi oyun olduğundan bu yana abi her yılbaşında BRAWLIDAYS kutlandı. Oyunculara ödüller verildi. Brawlidays'in manası yeni güncelleme demek. Yeni güncelleme yakınlaşıyor arkadaşlar. Bu videoda sizlere yeni güncelleme hakkında bildiğim şeyleri ve tahmin ettiğim şeyleri abi tek tek anlatmaya çalışacağım. Video ne kadar süre olur bilemiyorum. Bu yüzden belli bir süre söyleyemeyeceğim. Fakat abi söyleyeceğim bir miktar var. Bu videoya 20 bin like yaparsanız şimdiden çok mutlu olurum. Ve alttan da kanala abone olursanız abi adamsınız hepiniz. Arkadaşlar Brawl Stars'taki yılbaşının manası BRAWLIDAYS diye söylemiştik. Zaten önceki yıl arkadaşlar yılbaşı teması adında bize korsan teması yayınlanmış ve Korsan Colt, Korsan Poco bu şekilde kostümler gelmişti. Bizi biraz Supercell ters köşe yapmıştı. Belki bu yılda yine bir ters köşe bekleyebiliriz. Burada abi netleşen bazı şeyler var. Öncelikle abi şunlara değinmek istiyorum. Tahminimce bir önceki yılbaşlarında gelen kostümler tekrardan yayınlanacak ama Frank'in, biliyorsunuz artık Frank'i tanımayan yoktur diye biliyorum. Frank'in bir söylediği bir şey var arkadaşlar. Keza bunu Ryan da söylemişti galiba. İlk Brawlidays'te gelen kostümler, ne bileyim işte Santa Mike, Noel Baba Mike, Elf Penny, bu tarz kostümler abi son kez gelecekmiş oyuna. Bunu sizlere söylemek istiyorum. İlk bilgimiz bu şekildeydi. Sonrasında ise benim tahminimce işte önceki yılbaşında söylemiş olduğum işte Korsan Colt, Korsan Poco şeklinde kostümler de abi yine bu yılbaşında muhtemelen yarı fiyatına gelecektir diye düşünüyorum. Bunlar abi benim tahminim diye söylüyorum, altını mutlaka çizmem gerekiyor arkadaşlar. Kesin ve netleşen bilgiler değil. Kesin olarak düşündüğüm şeyler tabii ki var arkadaşlar. Bunları zaten söyleyeceğim. 12 Aralık'ta arkadaşlar Brawl Stars'ın doğum günü. Brawl Stars 12 Aralık'ta dünyaya yayınlanmış. Zaten ben de o gün Finlandiya'daydım. Bilmiyorum, belki videoyu seyretmeyenler vardır. Solda kartlara videoyu bırakırım. Oradan da izleyebilirsiniz. 12 Aralık Brawl Stars'ın global sürüme geçiş yıl dönümü arkadaşlar. Buna has bize özel bir ödül verilebilir mi? Bunu ben canlı yayınlarda çok sıkça rastlıyorum. Önceki yıllarda böyle yılbaşına has teklifler geldi ama ben ödül verildiğini tam olarak hatırlayamıyorum arkadaşlar. Ha ne olur mega falan verebilirler, bizi şaşırtabilirler veya indirimli yine paketler ve özel teklifler sunabilirler ki zaten sunacaklar diye düşünüyorum. Burada abi bir not düşmek istiyorum. Conimex, yani en son gelen güncellemede, Lou'nun geldiği güncellemede en son kostüm zaten ayın 11'inde yayınlanıyor. Ayın 12'sinde de yine Brawl Stars'ın doğum günü diye söylemiştik. Orada bir sürpriz olabilir mi? Bunu abi ben bilmiyorum. Sizlerin de eğer fikirleri ve tahminleri varsa bu videonun altına mutlaka yazın arkadaşlar. Bir sürü denge değişikliği. Ben bunu bekliyorum çünkü oyuna çok fazla yeni böyle aksesuarlar geldi. Oyunun böyle biraz dengesi şaşmış durumda şu an. Ben bu güncellemede de yine bir denge değişikliği tabii ki bekliyorum arkadaşlar. Netleşen şeylerden abi başlamak istiyorum. Fındık Kıran Gale zaten Supercell Make kostümüydü kendisi.
Ve ta ne zamandır duyurulmuştu, gelecek ama tarihi belli değil arkadaşlar. En son güncellemede Snowtel yani Mr. P'nin oteli güncellemesinde böyle arkada böyle pusan bir adam görüyorsunuz. O arkadaşlar Fındık Kıran Gale'in ta kendisi diye düşünüyoruz. Supercell bunu arkaya koymuşsa muhtemelen en yakın güncellemede gelecektir diye düşünüyoruz. Zaten Ryan en son Brawl Talk'ta Aralık ayında görüşürüz diye söylemişti. Fındık Kıran Gale ile Mr. P'nin oteline çalışıyor Gale aslında ama ben Fındık Kıran Gale ile bir bağlantı kuramadım. Ama abi resimler, fotoğraflar ortada. Ben en yakın zamanda geleceğini düşünüyorum arkadaşlar. Fiyatını şu an tam olarak bilmiyorum da genelde Meg kostümleri 150 gem karşılığında geliyor. Sonrasında abi bedava yılbaşı ödülü. Yılbaşında BRAWLIDAYS Gift olarak bize öncesinde ne vermişlerdi? Rico'nun kostümünü vermişlerdi diye hatırlıyorum. Bilmiyorum doğru mu yanlışsam abi beni mutlaka videonun altına yorumlar kısmında düzeltin. Ricochet bildiğin şekilde Rico remodel olmuş halinde şu an. Ricochet kostümü bedava şekilde sürpriz olarak gelmiş. Bizlere bunu Supercell bilgiyi vermiş fakat biz sizlere bunu 20 gün sonra falan duyurabildik. Çünkü bilgi gizli kalmalıysa kalmalıdır arkadaşlar. Yılbaşı ödülü olarak işte belki bir kostüm gelebilir. Tekrardan söyleyeyim. Shelly'nin remodel olmayan versiyonu gelir belki veya Brown eski versiyonlar veya Daryl'ın eski versiyonlardan yine Supercell bize bu tarz bir sürpriz yapabilir arkadaşlar. Sonra geçen sene zaten kostümleri gelecek diye söylemiştim. Bunlar abi muhtemelen yarı fiyatına gelir diye düşünüyorum. Fakat abi tekrardan söyleyeyim. İlk BRAWLIDAYS kostümleri oyuna son kez gelecekmiş. Bir daha gelmeyecekmiş. Muhtemelen onlar da yine arşive kaldıracak. Present Plunder hediye alanı geçen sene bir oyun modu gelmişti. Brawl Talk'u izlerseniz zaten önceki yılın BRAWLIDAYS diye yazın YouTube'a zaten çıkıyor arkadaşlar. Hediye alanı geçen sene vardı bu. Fakat ben bunu bu yıl da bekliyorum. Çünkü yeni bir oyun modu gerekiyor. Oyuna böyle farklı heyecanlar gelmesini ben şahsen bekliyorum arkadaşlar. Böyle sıfırdan bir oyun modu yapmalarına gerek yok. Yılbaşına has işte hediye alanı sizin base'inizdeki yani sizin doğduğunuz yerdeki hediyenizi karşı takım çalacak ve kendi doğduğu yere götürmeye çalışacak. 2 puan toplayan maçı bitiriyordu. Bence zevkli bir oyun modu kendisi. Geçen sene bir ay falan modda kalmış ve zaten sonrasında kaldırılmış doğal olarak. Bu yılda yine bunun geleceğini düşünüyorum arkadaşlar. Sonrasında özel yılbaşı teklifi diye söylemiştik. Yılbaşına has genelde böyle paket olarak ne bileyim mega kutu, altın, yani işte her yıl yapılan şeyler, klasik şeyler diye düşünüyorum. Fakat belki bu yıla has bir de yandan özel pin paketi falan da getirebilirler. Bu benim şahsi fikrim arkadaşlar. Tekrardan söyleyeyim. Zaten bu videodaki her şey şahsi fikrim. Sonra bazıları özellikle böyle abi yabancılar videomu izliyor, diyor ki bak işte bu YouTuber böyle söylemiş. Ya şahsi fikrim arkadaşlar. Tekrardan söyleyeyim. Olur da olmaz da ve abi şunu fark ettik. Yayında falan da bayağı söyleyen var. Bu yıl doğru dürüst Brawler gelmedi diye. Doğru aslında arkadaşlar. Bu yıl doğru dürüst yeni Brawler gelmedi. İşte Amber geldi.
Jackie geldi. B geldi. Sanırım 8 tane. 8 mi 9 mu tam sayamadım. 8-9 tane Brawler geldi. Yani ne zamandır bir Brawl Talk'ta 2 tane Brawler duyurulmuyor arkadaşlar. En az 2 Brawl Talk diye düşünüyorum. Yeni Brawler sayısı az. Yeni yeni Brawl Talk'lar artık aylık gelmeye başladı. Ben bu yılbaşı güncellemesinin bayağı büyük bir güncelleme olacağını ve iki tane yeni Brawler'ın geleceğini düşünüyorum. Zaten abi bunlardan kromatik gelemez çünkü sezon ortasında bir güncelleme olacağı için kromatik olacağını düşünmüyorum. Belki kupa yoluna ekstra ne bileyim 15.000 kupada, 20.000 kupada bir tane daha Brawler getirebilirler. Çünkü kupa yolunda arkadaşlar 14.000'den sonra Brawler yok. Sonrasında full mega savaş kutusu bu tarz şeyler veriyor. Belki kupa yoluna veya ender bir savaşçı gelebilir. Zaten sonraki savaşçılar muhtemelen gizemli destansı olur diye düşünüyorum arkadaşlar. Ama kromatik değil çünkü Brawl Pass sezonunun tam ortasındayız. Ve Map Maker'da arkadaşlar yeni değişiklikler ben şahsen bekliyorum. Çünkü Map Maker yani harita oluşturucu beta'da şu an. İlk versiyonunda bildiğin şekilde soygun modu falan yoktu. Bunlar eklenmişti. Belki bu güncelleme ile beraber arkadaşlar harita oluşturucuya yeni özellikler gelir. Kuşatma zaten gelmesi lazım diye düşünüyorum. Ve oyundan kaldırılan bazı eski haritalar tekrardan Map Maker'a eklenebilir. Yani pardon, eski oyun modları. Mesela Yalnız Yıldız ve Alaşağı modları oyuna eklenebilir Map Maker'da. Yani hiç yoktan oyun rotasyonuna eklenmese bile biz böyle dostluk maçında oynarız diye düşünüyorum. Keşke bu gelse. Yani özellikle alaşağı modları ben çok seviyorum arkadaşlar. Kaldırılmadan önce ben o moddan başka bir oyun oynamıyordum. Kaldırılmasına en çok üzülen muhtemelen benimdir arkadaşlar. Keşke o mod tekrardan gelse ve çoğu şu şekilde diyor. Mesela ben bir map'i beğendim fakat kopyalayamıyorum diyor. Kopyala yapıştır gelse çok mutlu oluruz aslında buna. Supercell sesimizi duyarsa bunu da değiştirir diye düşünüyorum ve sadece 5 tane map saklayabiliyoruz. Bildiğin şekilde arkadaşlar bu sayı da 10'a kadar yükseltilirse çok memnun oluruz yine Supercell. Ve e-spor bölmesi arkadaşlar kesinleşen bir şey. Çünkü Brawl Stars e-spor sayfası bunun kendi sayfasından paylaştı. Zaten orada bayağı bir şey var. 2021 yılında Brawl Stars e-sport ne olacak diye bayağı paylaşım var. Sizler de eğer merak ediyorsanız Brawl Stars Türkiye'nin resmi sayfasını videonun altında bulabilirsiniz. Oradan bakarsınız. Benim abi şu an dikkatimi çeken şey e-spor bölmesi. Clash Royale'de var bu arkadaşlar. E-spor bölmesi artık Brawl Stars'a gelecek fakat bu güncellemede mi gelecek bunu bilemiyorum. Sanmıyorum da ama 2021 yılında e-spor bölmesi Brawl Stars'a gelecekmiş. Bu resmi bir duyuru. Fakat tekrardan abi söyleyeyim, bu güncelleme gelecek mi? Brawl ise gelecek mi? Bu konuda net fikre sahip değiliz. Benim fikirlerim, net bildiğim şeyler bu şekilde. Özetleyecek olursam BRAWLIDAYS Gale'ı ben %99 bekliyorum. Ha bir de şunu abi söyleyeyim. Sadece Brawlidays'ım var. Şimdi bak son anda notlara yazmamışım. Aklıma geldi arkadaşlar. Arch William B diye bir kostüm vardı. Bu da yine Supercell Make kostümü ve Zombie B ile beraber kazanmıştı ama Arch William B gelmedi. Bu şekilde abi Arch William B de belki Arada beklenmeyen bir şey olarak gelebilir. Ve bir daha şunu gördüm. Bilmiyorum görseli bulabilir miyim? Ama Brawl Stars'ın resmi Twitter sayfası NASA'ya yanıt vermiş. Yani biliyorsunuz çoğunuzdur diye düşünüyorum. NASA uzay kurumu yanıt vermişler. Astronot Sprout diyor. Yani Supercell bizi yanıltmayı seviyor. Belki bir uzay güncellemesi mi gelebilir? Çünkü Astronot Sprout'un konuyla bir alakası yok. Neden? Uzayla alakalı bir şey geldi. Bunu ben de çok merak ediyorum. Belki bundan bir tane daha video çıkar. Çünkü bunun üstüne söyleyecek bayağı şeyim var arkadaşlar. Kafasında bir cam fanus var. Bunun farkındayım. Ama neden astronot geldi? Alakası mı var? Bu konu hakkında fikirleriniz varsa abi mutlaka bu videonun altına yazın. Ben videoyu burada sonlandırıyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir ve bu tarz videoların devamı da arkadaşlar yakın zamanda gelecek. Tabii ki bunlar sizin beğenilerinize bağlı. Beğeniler ne kadar çoğalırsa videolar o kadar çok sık sık geliyor. 20 bin like yaparsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Zaten söylemiştim videoyu burada sonlandırıyorum diye. Şu an videomun sağında ve solunda çıkan videolara tıklayarak siz de bir öncekileri izleyebilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın ve hoşçakalın.